Bir sandalyeyi kim hatırlar ki? Oysa o sadece üzerine oturduğumuz bir tahta parçası değildir. O susarak şahitlik eder hayatımıza. Kimi zaman bir kahkahayı, kimi zaman bir gözyaşını taşır sırtında. Ve bazen en derin hatıralar bir köşede tozlanmış bir sandalyede saklıdır. Bugün sana konuşmayan ama anlatan bir sandalyenin hikayesini fısıldayacağım. Hazırsan, geçmişin sessizliğine kulak ver. Rüzgar, eski evin penceresinden içeriye usulca süzülüyordu. Toz, yılların sessizliğini örten bir örtü gibi yayılmıştı her yere. Ve işte o köşede yalnız bir sandalye duruyordu. Konuşmayan ama anlatan, bekleyen ama hatırlanan bir sandalye. Bir zamanlar üzerine kahkahalar düşmüştü. Biri gazetelerini açar, biri çorbasını orada içerdi. Kimi pencereden dışarıyı izlerken sandalye sessizce sırtını taşıyan olurdu. O sandalye bir mobilya değildi sadece, bir sahneydi. İnsanların yaşadığı, ağladığı, güldüğü, unuttuğu bir sahne. Tahtasında parmak izleri, minderinde diz çökmüş çocukların izleri vardı. Bir çocuk vardı eskiden. Ayakları yere değmeyen, dizlerini göğsüne çekerek oturan, bazen yalnızlıktan, bazen hayalden kaçan. O çocuk büyüdü ve gitti. Tıpkı herkes gibi. Sandalye ise kaldı. Sessiz, sabırlı, sitemsiz. Yıllar geçtikçe bir köşeye çekildi, tozlandı ama hiç kırılmadı. Çünkü beklemek onun doğasında vardı. Bir gün o çocuk artık bir yetişkin olarak geri döndü. Ev eskimişti. Duvarlar sararmış, perdeler solmuştu. Ama sandalye hala oradaydı. Tozun altında, sadakati saklayan bir sessizlik gibi. Adam sandalyeye uzun uzun baktı. Bir anlığına çocukluğuna döndü gözleri. Annesinin sesini işitti sanki. Babasının haberleri izlediği zamanı, kendi hayallerini çizdiği öğle saatlerini. Sandalyeye dokundu. Tahta gıcırdadı. Ama hiç şikayet etmedi. Sanki yıllar sonra gelen bir dost gibi sarıldı o dokunuşa. Sandalyeyi aldı.
Yeni evine götürdü ve baş köşeye koydu. Artık ekranın karşısında oğlu oturuyordu üzerinde ve hayat sessizce devam ediyordu. Sandalye konuşmadı hiç ama bir hikayeyi taşımaya devam etti. Adamın oğlu, sakarlığıyla tanınan, hayalleri odaya sığmayan bir çocuktu. Sandalye bu çocuğu sevmişti. Tıpkı yıllar önce sevdiği o çocuk gibi. Yeni çocuk dizlerini göğsüne çekip oturuyor, defterine bir şeyler karalıyordu. Kimi zaman resim çiziyor, kimi zaman kendi dünyasını kuruyordu. Geceleri sandalye yine ağırlık taşıyordu. Ama artık bu ağırlık bir bedenin değil, bir hayalin yüküydü. Yıllar geçti, çocuk büyüdü ve bir sabah sandalye boştu. Güneş yine minderine düşüyordu. Ama kimse oturmamıştı. Çünkü çocuk da gitmişti. Tıpkı babası gibi, tıpkı dedesi gibi ve sandalye bir kez daha yalnız kalmıştı. Ama bu yalnızlık acı dolu değildi. Bu yalnızlık hikayelerle yoğrulmuş bir huzurdu. Çünkü sandalye artık biliyordu. Her oturuş bir ömür, her giden bir izdi. Günler ayları kovaladı. Aylar mevsimlere döndü. Ev değişti. İçindeki eşyalar kolilere girdi. Ama sandalye taşınırken unutuldu. Bir depoya konuldu. Loş, nemli, sessiz bir yere. Zaman orada bile durmuyordu. Ama sandalye bekliyordu. Ne küstü, ne kırıldı, ne de unuttu. Çünkü gerçek bir hatıra unutulsa bile kaybolmaz. Bekler. Yıllar sonra tozlu bir el değdi sırtına. "Bunu alabilir miyim?" dedi bir ses. Genç bir kadındı bu. Antikacı dükkanlarını gezen, ruhu olan eşyaların peşinde yürüyen bir hikaye avcısı. Sandalyeye baktı. Gıcırdayan ayaklarına, çatlamış tahtasına rağmen onda bir sıcaklık hissetti. Sanki ona "beni hatırla" diyen görünmez bir ses vardı. Kadın sandalyeyi aldı, boyamadı, tamir etmedi, sadece temizledi ve pencere kenarına yerleştirdi. Çiçeklerin arasına. Kimse oturmadı o sandalyeye ama üzerine not defterleri kondu. Sulu boyalar, kurutulmuş çiçekler, bir fincan kahve.
ve bir yazarın sessizliği. Kadın her sabah sadece o sandalyeye bakarak hikayeler yazmaya başladı. Artık sandalyenin sesi kelimelerdi. Çünkü içindeki anılar sayfalara dökülüyordu. Sandalye artık bir bedenin değil, bir ruhun ağırlığını taşıyordu. Ve belki de gerçek hikaye o zaman başlıyordu. Kadın o sabah fısıldadığı "artık sen de dinlenebilirsin" cümlesinden sonra günlerce hiçbir şey yazmadı. Evin içinde bir boşluk oluşmuş gibiydi. Ne kalem eline yakışıyor, ne sözcükler sayfaya oturuyordu. Ama o boşluk yıkıcı değil, huzurluydu. Sanki her şey olması gereken yere varmıştı. Bir sabah kalktı, sandalyeye baktı ve ilk kez onda bir eşya değil, bir varlık gördü. Bir ruha bakar gibi, bir yaşama, bir vedaya, bir şarkıya. Sandalyeyi pencerenin önünden aldı. Yavaşça salonun ortasına yerleştirdi ve onun için bir masa kurdu. Üzerine bir mektup koydu. Kendisine yazılmış bir mektup gibi. Seninle ilk karşılaştığımda geçmişi hissetmiştim. Ama asıl seni sevdikçe kendi içimi gördüm. Ahşabındaki çatlaklar gibi benim de içimde izler vardı. Ve biz birlikte bir hikaye olduk. Her gıcırtında bir hatırlatma, her sessizliğinde bir sığınaktın. Artık gitmene izin veriyorum. Çünkü gitmiyorsun aslında, bende kalıyorsun. Kadın sandalyeyi aldı. Sırtına battaniyeye sararak küçük bir tepeye götürdü. O tepe, çocukken yaz tatillerinde kaçtığı yerdi. Annesine söylemeden elinde bir defterle oturduğu, hayal kurduğu, rüzgarın saçlarını karıştırdığı. Oraya bir ağaç dikip altına sandalyeyi yerleştirdi. Ahşap toprağa dokundu ve artık hiçbir şey söylemeden uzun uzun bakıp döndü. Yıllar sonra o tepeye başka bir çocuk çıktı. Elinde bir defter, ceketinin cebinde kalem ve gözlerinde hep yukarı bakan bir merak. Ağacın gölgesinde duran sandalyeyi gördü. Üzerine oturdu ve hemen bir şeyler karalamaya başladı. Kim olduğunu bilmiyordu, kime ait olduğunu da. Ama sandalye ona iyi gelmişti. Sanki o an biri onu dinliyordu. Hiçbir şey sormadan, hiçbir şey yargılamadan.
Çocuk birkaç hafta sonra oraya yine geldi. Yine oturdu ve bir hikaye yazdı. Başlığı şöyleydi: Sırtı gıcırdayan sandalye. Onlarca yıl geçti. Sandalye rüzgarda esnedi, yağmurla nemlendi, güneşle kurudu. Ama hala oradaydı. Artık üzerine kimse oturmuyordu. Ama yanına gelen herkes bir süre sessiz kalıyor ve sonra içini çekerek dönüyordu. Çünkü bazı eşyalar zamanla insanı tanımayı öğrenir ve bir noktadan sonra sessizlikle konuşurlar. Sandalye artık bir nesne değil, bir hafıza alanıydı. Oturan herkes içinden bir şey bırakıyor ve bir şey alıyordu. Bir gün bir kadın geldi oraya. Yavaş yürüyordu. Yüzünde yılların çizgileri vardı. Elinde tuttuğu defter eskiydi. Ağacın yanına oturdu. Sandalyeye bakmadı bile. Ama sonra yavaşça elini uzatıp sırtına dokundu ve fısıldadı. Sen hala buradasın. Ve o an rüzgar hafifçe esti, ağacın dalları eğildi ve sandalye usulca gıcırdadı. Sanki yılların içinden gelen o ilk kadın onun içinden konuşmuştu. Bazı hikayeler yazılmaz, yaşanır. Bazı kahramanlar konuşmaz ama hissedilir. Ve bazı sandalyeler asla eski bir eşya değildir. Çünkü onlar bizim sustuğumuz yerlerde hikayemizi anlatmaya devam ederler. Sesini hiç yükseltmedi o sandalye ama her zaman oradaydı. Dinledi, taşıdı, unutmadan sakladı. Belki senin hayatında da böyle sessiz tanıklar vardır. Bir köşede duran ama içindeki en derin hikayeleri bilen. Eğer bu yolculukta bir anlığına bile olsa kendinden bir şey bulduysan ne mutlu bana. Burada olman yeterdi. Ama kalbinden geçen bir beğeni, bir abonelik ya da çan sesi yolumu kaybetmeden sana yine ulaşmamı sağlar. Sessizliğin içinden geçen hikayelerde yeniden buluşmak üzere.